Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber pixel art yapmayı öğreniyoruz'un on dokuzuncu bölümündeyiz. Ee, bugün yine size üç farklı model yapacağım. Bu üç farklı modelin ebatları on altıya on altı. Küçük ebatlarda çalışmaya devam ediyorum şu anda. Ee, hem size de küçük ebatlarda, e, nasıl tasarımlar yapabileceğiniz hakkında da bir fikir vermiş olabilirsem, e, sevinirim. Yani benim için de iyi olur, sizin için de iyi olur diye düşündüm. E, videoya başlamadan önce hepinize teşekkür ederim. üç yüz elli aboneye geçtik. Şu anda üç yüz elli yedi abonedeyiz. E, dört yüze doğru tam gaz devam ediyoruz. O yüzden abone olursanız sevinirim. E, çok yardımı olur. Ayrıca videoya like atıp yorum da yaparsanız çok mutlu olurum. Hemen de cevaplamaya çalışıyorum. E, hani günün çok geç saatleri olmadığı sürece. Bazen gece olsa bile cevapladığım olabiliyor. O yüzden fikirlerinizi belirtmekten lütfen korkmayın, çekinmeyin. Lütfen fikirlerinizi yorumlara yazın. E, bugün sizlere şu şekilde üç tane model yapacağım. Ee, dairesel, biraz daha böyle yumurta tasarımı gibi olan bir şekilde ve bir tane de dikdörtgen. Bunların üçü de kalkan tasarımı olacak. Niye bilmiyorum. Bir anda dedim ki hani silah tasarımı falan yaptık ama, e, kalkan tasarımı hiç yapmadım. Hani o yüzden bir kalkan tasarımı yapmak, e, güzel olabilir diye düşündüm. En azından hani, e, yapmak isteyen arkadaşlar olur, bir şey olur. Hani onlara da bir fikir vereyim açısından. E, o yüzden üç farklı şekilde kalkan tasarımı yapacağım. E, bunları önden görüntü şeklinde çizeceğim. Yandan herhangi bir görüntüler olmayacak. E, çok isterseniz başka bir zaman daha detaylı, daha farklı, e, açılardan falan da yine görüntüsünü çizeriz zaten. E, ben ilk modelimde şöyle dairesel bir şekil belirledim. Bu biraz daha büyük, biraz daha küçük olabilir. Hani hatta şu şekilde olsa aynen böyle çok daha iyi olur benim için de. Şimdi öncelikle burada benim yapmak istediğim şey, daha doğrusu yapmamız gereken temel şey, e, ne tarz bir kalkan istiyoruz? Benim istediğim kalkan, e, ahşap bir kalkan olacak. Hani ahşap nasıl olur abi? Şu anlık bu rengi kullanarak dış hatlarını belirleyelim. Şimdi bu alanlar ahşap olacak. Şöyle aynen. Daha sonra iç kısmında şu kısımları da metal yapmak istiyorum. Hani böyle metal gibi gözüksün istiyorum.
Aynen. Bence böyle gayet iyi oldu. İlk modelimiz bu şekilde gayet basit, yuvarlak, böyle bir kol kalkanı gibi küçük kalkanlardan yaptık. Ee, model olarak açıkçası benim hoşuma gitti, güzel oldu. Şu taraftan ışık vuruyormuş. Hop, yanlış oldu. Şu taraftan ışık vuruyormuş gibi düşündüm. Buradan ışık vurduğunda buralar açık. İşte orta kısım normal, alt kısımda koyu şeklinde düşündüm ve bence hani güzel oldu. <laughs> Ben gayet hoşuma gitti benim ya. Sadece şu kısmı şöyle yapacağım. Aynen. Böyle gayet güzel oldu. İlk modelimiz bu olsun. Ben hemen ikinciye geçip devam ediyorum hızlandırmaya.
İkinci modelimiz de bu şekilde olsun. Böyle bir sanki orta çağ haçlı askerlerinin kalkanı gibi olsun. Ee, renk olarak falan hoşuma gitti açıkçası. Ee, işte şurada metalik tonlar dış kısımda. İç kısımda beyaz bir haç deseni, ortada da e, kırmızı ve böyle açık pembe, pembemsi tonlarda bir kalkan kısmının e, rengi oldu. Bence güzel gayet. Ee, bununla beraber üçüncü modele geçelim hemen. Dikdörtgen modelimize. Bunda da ben hızlandırma yapayım. Ee, bitirince yine konuşuruz zaten detaylıca. Evet, üçüncü modelimiz de bu şekilde oldu. Ee, gördüğünüz gibi üç modelimiz de bitti. Sırasıyla ilk model, e, böyle kol, omuz kalkan tarzı küçük kalkanlardan. E, ya da böyle hani hiç aranızda var mı bilmiyorum. Böyle işte M M O R P G oyunlarda verilen basit böyle beş level on level kalkanlarından birisi tarzında oldu. İkincisi böyle ağır zırhlı şövalyelerin, böyle tank adamların, e, kullanacağı tarzda böyle üzerinde Hristiyan işareti, haç işareti olan bir kalkan oldu. Ee, üçüncüsünde de normalde ben buraya ay yıldız çizmek istiyordum ama piksel ebatlarım çok küçük olduğu için çizilmedi. Yani düzgün olmadı. Ben dedim düzgün olmayacaksa yapmayayım. Hani kötü olmasın en azından dedim. O yüzden düz T R yazdım. Ee, kırmızı beyaz üzerine tabii, kırmızı üzerine beyaz renkle ve çerçeve kısmı gördüğünüz gibi bunlar da full metalik ve beyaz gri tonlarındayken e, burada turkuaz kullandım. Onun sebebi de şey, hani bizim e, Türk rengi olarak bilinen renk turkuaz rengi olduğu için e, dedim bence hani gayet hoş durur diye düşündüm ve benim hoşuma gitti açıkçası. E, siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Lütfen yorumlarda hani fikirlerinizi belirtin. Abi bu olmuş, bu olmamış. İşte burada şunu yapabilirdin falan tarzında. E, buna çok fazla gölgelendirme de eklemedim gördüğünüz gibi. Çünkü benim palet setimde e, kırmızı tonu çok fazla yok. Hani iki üç renk falan var. Ve onları da hani bu Türk bayrağında kullanırsam e, bayrak renginden farklı bir renk olacak. E, haç işaretli olandaki gibi olacaktı. Ben de böyle bir şey olsun istemedim. E, daha sade düz bir renk olsun istedim. Şu sadece en alt kısma böyle hafif bir koyu renk ekledim. Gölgemsi gibi biraz daha orada şey oluyor gibi. E, bunun haricinde başka bir şey yok. Yani bugünlük bu videolukta bu kadar olsun. Lütfen istediğiniz şeyleri bana yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ee, ben bütün yorumlarınızı okuyorum, cevap da veriyorum, e, aynı şekilde. Beğenirseniz videoyu sevinirim. Görüşmek üzere.